Maksat Muhabbet kanalına hepinize selamlar sevgili dostlar. Bugünkü videomuz benim daha önceki gene anılarımdan olacak. Bu anılardan çok merak edilenlerden bir tanesi vardı. Oğlum dursana lamba. Zıp zıp, bu lamba da değişik şeyler yapıyor. Bu anılarım nedir? Herkesin çok merakla beklediği demeyeceğim. Herkesin çok merak ettiği bir ortam. Film seti. Film seti nasıl bir yerdir? Sahne nasıl bir yerdir? İşte bir film veya bir reklam, bir dizi nasıl çekiliyordur? Bunlarla alakalı böyle birkaç dakikalık, yaklaşık 10 dakikalık bir video yapalım dedim. Bugün de o anılardan size bahsedeyim. İlk sinemayla tanışmam öyle bir de girdim ki sanki kendim sinema oyuncusu, böyle 6-7 tane sinema filmim varmış gibi konuşuyorum ama gerçekten o ambiyansa giriyorsunuz. O sete girdiğiniz anda götünüz kalkıyor yani, bir taraflarınızın kalktığını hissediyorsunuz. Bu muhabbetleri bile yaparken götünüz kalkmış kalkmış yapıyorsunuz yani. Bir gün bir arkadaş bir yerde güvenlik görevlisi çalışıyordu. Bizim burada Hamamzade denilen bir kültür merkezi var. Orada güvenlik görevlisi çalışıyordu. Ben de şans eseri onun yanına uğradım yani. Yani ne var ne yok falan muhabbet etmeye. Baktım ki orada bir set var. Ulan dedim bu nedir dedim ya. Arkadaşın adını zikretmeyeceğim şu an, kendisiyle görüşmüyoruz çünkü. Benim de ne kadar problemlerim var bu arkadaşlarla ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse, film seti çekiliyormuş. Dedim kanka dedim yani bu film setini keşke dedim ben de oynasam. Dedi söyleyeyim dedi, seni de alsınlar. La oğlum dedim. Bu dedim yoldan geçen herkese filme mi dahil ederler? Ya dedi burada dedi figüran denilen bir şey var dedi. Figüran hani bu filmlerde gördüğümüz aslında oyunculukla hiçbir alakası olmayan insanlar var. Böyle yoldan geçenleri görüyoruz. Ne bileyim seyyar satıcı görüyoruz. Alkışlayanlar, taraftarlar gibi bunların hepsine figüran deniliyor. Konuşmazlar. Sadece o sahnenin içinde görünürler. 30-40 lira bir şey alırdın. Tabii benim dönemimde 30-40 liraydı. Şimdi ne kadar bilmiyorum. Dedi ki figüran denilen şeyden dedi olursun dedi. Burada dedi şimdi dedi Trabzonsporlu futbolcular geçecek. Sen de dediler orada taraftar ol dediler. Dedim olsun dedi, fark etmez şimdi. Ben bir de sinema televizyonculuğu çok seven birisiyim. Dedim olur dedim yani fark etmez. Ben de çok istekliyim, konuştu neyse. Dediler ki gel dediler buraya, sen de buraya gir dediler. Adamlar geçerken sen de bağıracaksın lay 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 işte Trabzon Trabzon diye. İşte unuttum tam şimdi, ben tek aklımda değil. Girdik oraya abi, kamera. Yani bir de şöyle bir şey bak, burası çok önemli. İş yerinden çıkmışım öğle arasına, yani en fazla benim 20-25 dakikalık bir şeyim var, aram var. O arada geçerken uğruyorum arkadaşın yanına.
Bilmediğim için bu film setlerindeki olayı yani nedir ne değildir. Ben de sanıyorum ki çekecekler geçecekler. Yani böyle bir çekerler o görüntüyü geçerler diye biliyorum. Ondan sonra yaptığım bir şey yok ha böyle. Futbolcular geliyor bir holden. Ondan sonra tam bizim oradan geçerken lay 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 bu kadar bağırıyoruz, bu kadar. Başka bir şey yok yani. Ondan sonra neyse aldılar kayıt başladılar, çak çuk bilmem ne o klik milik bir şeyler var ya. Onlarla beraber işte çekiyorlar, işte o ambiyansa giriyorsun, kamera senin geliyor. Bazen kendi suratına doğru geliyor falan filan böyle. Ondan sonra kestik mestik diyor. Başa alalım diyor. Ondan sonra dedim ki Allah Allah dedim, niye başa aldılar, olmadı mı falan filan. Yok ışık, yok ışık öyle oldu, yok güneş öyle çarptı, yok bilmem ne falan filan. Neyse dedim bir daha çekecekler, çeksinler yani, sıkıntı yok. Ortamdan memnunum. Bir daha çektiler aynısını, ondan sonra bir daha çektiler aynısını, sonra aynı sahneyi bir daha çektiler. Sonra kameraların yerlerini değiştiler, bir daha çektiler. Biz sadece şunu yapıyoruz. Lay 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 lay. Ulan dedim bu nedir dedim, kaç kez daha çekeceğiz bunu. Size yemin ediyorum. Belki de o sahnede en fazla 3 ya da 4 saniye, hadi bilemedim 5 saniye görünmüşümdür. Yemin billah size diyorum var ya, 4,5 saatte çekildi. 4,5 saatte 5 saniyelik görüntüme 4,5 saat verdim. Ulan dedim ne biçim şeymiş dedim. Ulan aynı sahneyi 150 defa çekilir mi ya? 8 kamera 8 defa dolandı. 8 kez aynı yeri çekiyor. Ben de diyorum ki film izlerken mesela komedi filmlerinde adamlar gülüyor ama ulan hiç yani yalandan güldükleri belli. Normalmiş kardeşim. Adam ilkinde normal gülüyor, ikincisinde normal gülüyor, üçüncüsü, dördüncüsü, beşincisi, altıncısı adam daha ne ha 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 edip edip duruyor yani. Yani mal gibi gülmek buradan geliyor sevgili arkadaşlar yani. Çünkü defalarca kez aynı espriyi duyarsan ne olur? Bayar yani seni, bayıyor. O yüzden aynı reaksiyonu göstermiyorsun. Ondan sonraki tecrübem bir kere orada şu tecrübeyi ettik. 5 saniye görüntüye 4,5-5 saatimizi ayırdık dedim ki demek film setleri böyle dedim yani. Ama sen sıkıntı şurada, iş yerine gideceğim ya 4,5 saat 5 saat yok olduk oradan, ne diyeceğiz? Adamlara su faturasını ödemeye gittiğimi söyledim. Ondan sonra su faturası ödeyecektim falan. Arkadaşın yanında kaldık ama Hamzade dedim. Efendime söyleyeyim kapıyı kilitlediler dedim de dedim de dedim de o gün benim böyle gitti. Artık inandılar inandılar inanmadılar, yapacak bir şey yok. Sonra ne oldu biliyor musunuz? Bak bak orada çok önemli. Ertesi günü bizim burada yerel basın tabii ki yerel haberler herkes takip eder. Ertesi günü haberlere gazeteye ne çıktı biliyor musunuz? İşte Hamamzade İhsan Bey Kültür Merkezi'nde film çekimi, işte Trabzonspor taraftarlarıyla ben lap sayfada o kare. Lan ben oradayım, Allah dedim kahretsin dedim. İnşallah dedim bunu okumazlar dedim ama okudular dediler böyle böyle. Dedim abi yapacak bir şey yok dedim. Girdik dedim oraya çıkamadı dedim. Ne söyleyeyim size. Ben gittim film ekibinde falan film setinde miyim de inanır mıydınız zaten yani, inanmazsınız.
Öyle dedim, geçti gitti yani, öyle bir anım oldu film setinde. Sonra ikinci film setim gene bizim buradaki yerel oyuncularla alakalı. Yerel oyuncularla beraber oynadığımız, orada figüranlıktan bir tık öteye çıktım. Yardımcı oyuncu diyaloğum vardı orada bizim. Oflu Hoca'yı biliyorsunuz zaten. Bizim burada Trabzon'da meşhur Oflu Hoca, Çetin Altay'ın oynadığı Oflu Hoca. Onda Hoca'ya sor sahnesinde varım. Ulan aynı gömleğimi giyiyorum acaba? Yok. Orada buna benzer bir gömleğim var. Orada da hocaya soru soruyorum. Bir soru soruyorum yine aynı şekilde ama bu sefer tecrübeli izin alarak gittim. Dedim abi benim film setim var dedim, oraya gideceğim. Götüm kakı. Oyuncuyum ben, yardımcı oyuncuyum. Film setim var abi dedim, oraya gideceğim dedim. Gittim oraya, işte kahveler, maveler, kahvaltılar, poğaçalar, orada öyle ortamlar var işte falan. Diyorum ya kendini bir götüm zannediyorsun yani. Hele bir de sana makyaj yaptılar mı, fondöteni sürdüler mi? Ah, tamam oyuncusun. Keza yapıyorlar yani, kameranın önüne çıkıyorsun. Diyorlar ki şu adamı yani şunu bir insana benzetelim diyorlar. Artık basıyorlar fondötenin suratına, böyle parlıyorsun. Işıklar oradan, ışıklar oradan, aman Allah'ım diyorsun, ben neyim, neymişim ben diyorsun. Hocaya sor sahnesinde de şey oynamıştım. Hoca bana diyor ki hoca diyor ki var mı sorusu olan falan filan, ben el kaldırıyorum. Aynı o zamanlar daha sak kafalıyım, böyle saçlarım yok, kısaltmışım işte, neyse. Hoca diyor ki sorusu olan var mı hocam diyorum, ben diyorum soru soracağım, sor bakalım diyor. Zaten bu filmi açarsınız, o sahneyi YouTube'a yazdığınız zaman hocaya sor Oflu Hoca diye, o sahnede beni görürsünüz yani. Şey diyorum, hocam geçtiğimiz program ama kıyamet akşam ezanından sonra kopacak demiştiniz, aferin diyor, iyi dinlemişsin beni diyor. E peki hocam bizim burada akşam ezanı vaktiyken ha Amerika'dakiler ne olacak diyorum. Orada millet bir kahkaha falan böyle, ben ama çok ciddi soruyorum. Hoca bana ne diyor orada, diyor ki oğlum sen önce kendi kıçını kurtar, bırak şimdi Amerika'dakileri diyor. Millet orada ha diyor tabi. Ben orada ne oluyor, moralim bozuluyor. Böyle bir anım var. Bunun için de yaklaşık bir 8 saat harcadım sevgili arkadaşlar. Ama burada da iyi para almıştım bak. 2-3 kelime ettiğin zaman 20-30-40 lira aldığın yer 250-300'e çıkıyor. Orada da iyi para almıştım. Yani 250 TL orada almıştım. Figüranlıkta 30 lira falan alıyorduk. Ondan sonrası bir kez daha anım var filmle alakalı. Onu anlatmıştım herhalde. Öyle hatırlıyorum. Onu es geçeyim. Bir anım daha var yine filmle alakalı. Onu da anlatayım size. O anım hangi? Ya, film değil. Bakkaldayım. Bizim evin altında bir bakkal vardı buradan. Ajans sahibi aynı zamanda abi Mesut abi dedi bana ki bakkal ekmek almaya indim ya. Eşim kahvaltı hazır dedi bana ki git dedi bir ekmek al da gel dedim. Tamam, indim aşağıya. Dedim böyle böyle abi dedim bir ekmek alayım da çıkayım falan. Adam dedi bana ki Samet dedi sen dedi böyle şey yapıyorsun. Ya bak şöyle videolar geliyor, sıçacağım içine ya. Yani ben telefonla video çekerken bir telefon çalıyor, mesaj geliyor. Oğlum durun da durun. Alıyoruz, ondan sonra sessize telefonu niye kapalı niye kapalı almıyoruz, zıpırt bir şey geliyor ya. Bir videoyu da adam gibi çekeyim ya. Neyse.
Dedi bana ki sen dedi video falan çekiyorsun işte, seviyorsun böyle şeyleri, seni yollasam dedi bir tane televizyon programına yemek yapar mısın? Abi dedim ben yemekten ne anlarım dedim Allah aşkına. Ya dedi sen yapmayacaksın zaten, yemek dedi yapmış gibi görüneceksin, onların hepsi konsept falan dediler. Olsun dedim abi, nereye dedim gideceğiz dedi, İstanbul'a dedim abi İstanbul'a mı gideceğiz benim dedim, ben çalışıyorum. Nasıl dedim izin alacağım dedi, 15 gün dedi orada kalacaksın. Ulan dedim bu fırsat olabilir dedim, televizyon 15 gün boyunca çıkacağız, Allah Allah. Olsun dedim abi ne yapacağız falan filan dedi, sıkıntı yok sen geleceksen dedi, bir audition dedi çekeceğiz dedi senin için. Yani kısa bir video atacağız dedi, yönetmen yapımcı seçerse olacak. Dedim olsun dedim, ben de çektim tabi, inceden bir yetenek var, çektik hemen oldu. Ondan sonra uçak bileti zart tut falan filan, benim bacanakla beraber, hatta bacanağı da çektirdim, ikimiz beraber gittik güya tanışmıyoruz gibi. Hep kurgu hep kurgu bunlar sevgili arkadaşlar. Neyse gittik yemek programına İstanbul'a, 15 gün boyunca İstanbul'da kalıyoruz. Sabahın köründe 6'sında kalkıyoruz. Akşam 4-5'e kadar, 4'e 5'e kadar çekim yapıyoruz. Çekimlerdeyiz. Bir AVM'nin önünde yemek yapıyoruz. İşte bir karavanda, ondan sonra onu satmaya çalışıyoruz. Bak şuraya Allah aşkına yaşadığımız şeylere bak. Onun içinde güya para alacaktık. Para bile alamadık sevgili arkadaşlar. Vallahi alamadık billahi. Para yalan oldu gitti. Çok peşine düştüm ama yok. Ahirete kaldı o alacağımız. Vallahi ahirete kaldı. Bayağı da yani yıllık iznimi feda ettim. 15 gün yıllık iznim vardı. Bir yıl boyunca çalıştım. Gittim orada sabah 6'da kalktım. Ben böyle adaletin tövbe estağfurullah şimdi küfür edecektim. Güya yemek yaptık. Ondan sonra dur dur oraya bak. Yemek yapacağız falan filan. Biz yemek yapmayacağız öyle biliyoruz. Benim bacanak da yemekten anlamaz. Sonra dediler bize ki bugün ne yapacaksınız dedim. Bugün ne mi yapacağız? Bugün ne yapacağız? Hiçbir şey yapmayacağız. Nasıl yani hiçbir şey yapmayacaksınız dediler. Yemek yapacaksınız ya. Dedim kardeşim biz yemek falan nereden anlayalım? Bize dediler ki gideceksin oraya. Yemek falan yapılıyor ama kurgu murgu. Yok diye yemeği siz yapacaksınız. Ay anasını satayım dedim. Ben nereden yemek yapayım falan filan. Vallahi geceleri, geceleri internete girerdik bizim bacanakla. Yok şu tatlı yemeği, yok şu nasıl yapılır, yok bu pastanın şu kreması nasıl olur. Hep mahvettik arkadaşlar, hep mahvettik. Yiyenler kustu, yiyenler kamerayı kapattıktan sonra dedik Allah belanızı versin. Bir sütlaç yaptık adama böyle bir kaşık aldı attı onu çöpe verdi dedi paramı geri. Hep rezilliktiz bu yani. Bizi öyle bir anlara sokmuştu. Ama hayatımdaki en güzel anlardan bir tanesi de o 15 gün boyunca iyi bir televizyon programında, yani iyi bir kanalda böyle çıktım, kendimi televizyondan izledim. Güzel bir duyguymuş yani o hani kanalların logoları oluyor ya, onun altında kendinizi görmeniz işte bu en büyük göt kaldırma sebebi oluyor sevgili arkadaşlar. Ondan sonra yolda giderken tabii ki oyuncularla reklam, oyuncularla işte ne bileyim ünlülerle fotoğraf çekilmek şey oluyor yani, böyle hani insan içine geliyor. Çünkü adamların götü kalk, onlar da böyle götleri kalkmış bir şekilde dolanıyor. Hiç bana kimse demesin götü kalkmayan bir ünlü yok. Hepsinin götü kalkmış baba. Ama bu kötü bir Bir şey manasında demiyorum. İyi bir şey abi. Çünkü adam şöhret, adam şanı var, şöhreti var yani. Niye yapmayacak, niye olmayacak yani? Olacak illa ki herkeste ego vardır. Bu bir gerçek. Bunu kabul etmek lazım sevgili arkadaşlar. Bugün herkes, bugün kendinden düşün ya. Ünlüsün, bir sinema oyuncusun, yolda gidiyorsun. Herkes seni tanıyor falan, sana bakıyorlar. Sen de fotoğraf çekilmek istiyorlar. Sen de oturup çay içmek istiyorlar. Artık senden neler neler yapmak istiyorlar. Oraya geçelim de yani. Yani götün kalkmaz mı? Kakar. Kabul etmek lazım sevgili arkadaşlar. O yüzden sinema oyuncularının ve ünlülerin biraz egoları var yani. Bunu kabul etmek gerekiyor. Sevgili dostlar, film setleri böyle çok değişik yerler yani, insana heyecan veriyor ama büyük şehirlerde daha büyük şansınız oluyor. Küçük şehirlerde öyle bir şansınız olmuyor. Çünkü İstanbul, İzmir, Ankara gibi şehirlerde her gün bir şeyler çekiliyor. Bizim burada ancak yerel filmler çekiliyor. O da senede bir defa iki defa reklamlarda bile dışarıdan oyuncu getiriyorlar yani. O yüzden büyük şehirlerdeyseniz bu işlerin peşine koşturabilirsiniz. Hiç şey yapmayın yani, günlüğünüzü çok rahat çıkartırsınız yani. Ben dediğim kaç yıl öncesinden 20-30 liraydı. Düşün ya, 2-3 kelime ettik 250 lira. Bugün asgari ücrete baktığımız zaman günlüğü herhalde 140 liraya falan geliyor günlüğü. Çok rahatlıkla asgari ücret kadar bir para kazanırsınız. Gidin bir ajansla anlaşın. Deyin ki beni böyle böyle işte bir orada bir burada oynatırlar yani. Emin ol oynatırlar. Paranızı da kazanırsınız sevgili dostlar. Ama film setlerinde çok şey yapmayın öyle, kendinizi kasmayın yani. Rahat olun, salın kendinizi, yoksa kendinizi ifade edemezsiniz. Tam bunu söylerken aklıma başka bir şey geliyor ama çok da videoyu uzatmak istemiyorum. Hem işe geç kaldım hem de sizi sıkmak istemiyorum. Belki muhabbet hoşunuza gitmemiş olabilir. Yani umarım gitmiştir. Gitmişse ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyorsunuz. Gitmişse ne yapıyoruz? Kanalımın abone olduktan sonra bildirim zilini açıyorsunuz ki yeni video attığımda kapınıza tık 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 vurayım. Yani o bunlar yani herhalde bu YouTube'da kanun biliyorsunuz. O kanunu yerine getiriyoruz biz de. Siz de destek olursanız seviniriz tekrardan. Maksat Muhabbet kanalı her zaman sizinle beraber olmaya devam edecek. İnşallah hep birlikte büyüyerek koca bir aile biz de olacağız. Biz de koca bir aile olalım. Niye olamayacağız ki? Neyimiz eksik yani? Aa, neler neler yapacağız. Vallahi yapacağız, billahi yapacağız sevgili dostlar. Size var ya şiveli şiveli fıkralar mı anlatmayacağım. Lan neler yapacağım. Yeter ki bir yol alalım, gerçekten bir gidelim yani. Çok şey yapacağız. Çok. Sevgili dostlar, hepinizi görüşmek üzere. İyi günler. Hoşça kalın. Güneşli günler sizin olsun. Bu aralar havalar güneşli, çok hoşuma gidiyor. Hoşça kalın.